Next, next, next. Açtım. Berkay. Hala gelmedi ya yayına. Tamam bek. Gelmedi, gelmedi, gelmedi dedim, gelmedi. Dört, üç, üç tane altı seviye <laughs> arka arka. <laughs> Tamam ben gireyim. Acaba nerede kaldı? Bahim. Tamam. Gelmemiş. Yayına gel dedim, gelmedi. Gel, gelseydi. Neyse tamam. Önce Işık Kralı petini zaten zar zor bulmuşum. Biz de ya klibini de aldım ha. Işık Kralı nasıl buldum? Ama atmayacağım, istemiyorum. Sonra herkes de benim yaptığım yöntemi yapacak. Onu istemiyorum ben. Çünkü çok iyi bir tane yöntem buldum. Öyle yaptım. Ve bu arada glitch'le falan yapmadım ha. Bu arada yayınla ilgileniyorum ben şu an, yani yayınla konuşuyorum ben burada. Ama kimse beni dinlemiyor. Şaka şaka, herkes beni dinliyor şu an. Çünkü çok önemli. Tamam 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 tamam. Tamam tamam. Evet işte geldin ya. Tamam geldin, hoş geldin. Cilalanmış ahşap blok alalım. Böyle böyle. Adam videomun altını küfreden arkadaşlar çıktı, çıksın gitsin, bana ne. Yürü yürüyüp gitsin. Bana ne, ne yaparsa yapsın yani. Çık gitsin. Yürü gitsin yayından. Bu kanalın da bir kuralı var ya kardeşim yani ya. Ve dalga geçiyor sanki milyarder, sanki fenomen. Fenomen olsaydım Allah'ım ya. Burası yarım kaldı. Buraya da bundan koyalım. Gri beton. Abi bu beton blokmuş. Ama başka blok olduğunu düşünüyordum. Tamam. Dursun bloklar. Bir iş yapacağını biliyordum.
Bu arada lütfen videonun altına yorum yazar mısın? Sorularını cevaplayayım. Soru sor bana. YouTube'dan kaç T L kazanıyorsun gibi. <laughs> O çok saçma. Çünkü YouTube'dan elli milyon, üç yüz altmış bin, üç yüz altmış bin, üç yüz altı bin, üç yüz altı bin, katrilyon, desilyon T L. Şaka şaka oğlum, o kadar kazanır mı? Hiçbir YouTuber ya. Kimse kazanamadı o kadar parayı yani. Maksimum yani. Ben milyarı geçen görmüştüm bir kere. Ee, başka olmaz. <laughs> Tamam. Yapacağım yaptığımı. Bak, kral kaskı. Seviyorum bu zırhları. Bakın, ben bu zırhları çok seviyorum ve bu zırhlarla oynayacağım. Hem de bunu da boş baş kral keserken yapacağım. Evet. Berkay bak. Hadi videonun altında küfür yazan çocuktan da kurtulduk. Sen en iyi arkadaşım sensin. En iyi arkadaşım sensin benim. En iyi arkadaşım sensin. En iyi arkadaşım sensin. Cevabım bu. Ya niye beni söyledin? Çünkü çünkü sen beni hiç trollemedin. Ya Canbaki vardı. O bana troll çok yaptı. Ben de onu yapmıştım bir kere. Bir video çekmiştim, atmıştım Destiny ikide. Ama sen beni hiç trollemedin. O yüzden en yakın arkadaşım sensin. Ne hmm, acaba? Al tamam. Ben yine asıl zırhlarımı giyineyim. Zengin zırhlar. <laughs> Çok saçma birazcık yani havalı. Bu arada kendimi övmüyorum he.
Aa, mutlu bal evcil hayvan tüccar. Moskova liman. Gırı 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 gırı. Zaten gizli sandık base'i de yaptım. Gizli sandıklarım var. Çok mutluyum artık gizli sandıklarımın olduğu için. Ve bu arada arkadaşlar ben şimdi e, böyle bayağı fazla sandık base'i yapacağım. Yani böyle bir sürü sandık dolacak etraf.
Choki.
Evet. Şunu bul, mutlu bal. Burada.
Picha.
Ticha. Ya bu tipini çok komik oldu. Komik değil mi? <laughs> Arı kıyafeti giymiş. Yalnız ben şu pembe kurbağayı çok istiyorum. Ama hiç istemiyorum çünkü çok saçma. Kahverengi tavşan değil. Gri yılan çok saçma. Mavi yılan iyi. Tamam. Bak mavi yılan benim bütçeme göre değil. Çünkü istemiyorum yani ya. Ben pahalı olanları da almayacağım. Neyse tamam tamam ben mavi yılan alayım. Tamam mı? İki tane mavi yılan alayım. Bir tane de bundan. Gri yılan. Bir tane çocuk alayım. En sevdiğim iki arkadaşım. Bir tane de çatır gelmişti ya Arda e, Gönen'di.
Choki.
O.
Sendolela.
Üçüncü en çok sevdiğim arkadaşım da Canbaki.
Sendo.
Adam katıldı. Selamın aleyküm. Cesur yürek pisli pisli pisliğini gidelim. Burası benim evim. Işığın kralı. Aydınlık. Onlar kim? Arda Gönenli gelmişti ya bir kere. Ee, oyunda takipçimle karşılaştım. Videosu. O. İşte o videodaki Arda, işte o çocuk vardı ya o videodaki. Bir tane çocuk vardı, konuşuyordum onunla. İşte o çocuk. İşte o ikinci. Üçüncü Canbayki, o ayarını hiç açmıyor, sesinin gelmemesi ayarını. Gı- gıcık oluyorum ona. Ben onu çok trollemiştim. O da beni çok trolledi. Bizim burada bir tane gizli bir tane bölmem var benim. Bak buradan böyle gidebiliyorsun. Buradan aşağı inebiliyorsun. <laughs> İşte çıkma. Baban beni tanıyor. Ne? Ha tam ya, tanıyor zannettim. Tanıyor mu? Yani yani bilmiyorum ya.
Bilmiyorum yani. Bilmiyorum yani hiç. Bir bilmiyorum yani hiç. Birlikte oturup Serkan diye birisiyle oynadığını görmedim. Oynasaydı şu an gerçekten soyadını sorardım. Yerlikaya çıktıysaydı Berkay diye bir oğlum var mı diye sorardım. Eğer o da evet çıksaydı Berkay benim YouTube kanalımı takip ediyor derdim. Yani babası o zaman ölmüştür diye düşünüyorum. Ben yani olsanız da ölmüş olurdu. <laughs> Çok saçma. Çok saçma. Peyami. Dındırın gırın, dırın gırın gırın, dırın gırın gırın. Çocuk. Neyse tamam. İki tane çocuk dursun burada. Bir dakika, iki tane burada boşluk var mı? Yok. Yok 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 yok. Creep creep boom. Çok sevdim adamın ismini. Creep creep boom. Eğlenceli bir isim bence. Çık. Ha çık buradan be evladım. Ha, ha çık yine. Hadi çık belki de buraya da koyayım. Çünkü başka çıkacak bölgeleri kalmadı. Çıkmak zorundalar artık. Daha girme. Allah'ını seviyorsan girme. Hadi hayırlı işler. Bir tane sıkışmış buraya gel. Kurtul evladım. Sen burada kal, boş ver. Öl. Öl burada sen. Ağla biraz. Sen burada biraz ağla, otur ağla orada. Yo oynadık ya beraber Dead by Daylight. Hatırlamıyor musun? Berkay iflas. Binek beslenme yalağı mı? Yanlışlıkla binek beslenme yalağını kırdım. Hadi hayırlı işler deriz. Müşterilerimiz.
Bak şu tavuğu satayım. Tamam mı? Bir tane atım vardı ya. Atı koyacağım. Şu domuz atını koyacağım bunun yerine. Aynen ya, bıraktım sayılır ben Deadway'i. Ama çok iyi oynarım. Bunu bilirsin yani, değil mi? Herkes de bana giriyor ya. Gıcık oluyor böyle bana girenlere. Orta ayıp, aşk olsun. Aşk olsun ya. Ben çok iyi oynuyorum ya. Senden daha iyi oynuyorsan ikimiz aynı oynuyoruz ha Deadway'e. Orta diyemezsin. <laughs> Tamam mı? Orta deme. Üzülürüm ha. Özür dile. Ha tamam. Hayır hayır tamam, iyi oynuyorsun de. Saat on beşi bilmem ne geçiyor. Tamam, çok iyi. Tam saat bu saatte bak. Zaten zaten bu saatte olmuyor hep. <laughs> Zaten bu saatte olmuyor.
Guani guani bonduru chay.
Saat şu an evet sabah. Yani <clears throat> yo bak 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 gizli bölmem, gizli bölmem. Vay. Burayı sonra bak buradan girip böyle gizli sandık odama girebiliyorsun. İki tane gizli bölgem var. Şimdi ne yapsak ne yapsak sak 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 aksı saksı. Farran Enora'ya da gidebiliriz yani. Ben birazcık Ferran Enora'ya gidelim. Çok eğlenceli ya arkadaşlar yayıklar. Düşük yarı gittim, orta yarı yapamadım pek. Yüksek yarı da yapamadım. <laughs> Ama olsun yani, bayağı bir gittim yüksek yarın yarıktan da yani. Orta yarıkta yani yarık yedide kalmıştım. Kat yedide. Yüksek yarıkta da mı beşte gitmiştim sanırım. beşte kaç dayanıklı geçmiş olsun olmuştu.
Arkadaşlar bu buraya yazın. Bu kapı nasıl açılıyor? Orada bir tane merdiven gibi bir şey mi var? Yo. Bak açmam lazım. Orada bir şey olabilir bak. Oraya da bakacağım. Buradan girip bakabilirim. Aynen bak. Oranın arkasında bir ışık var. Oradan gideceğim demek ki. Orada hiçbir ışık mışık yok. Arrakana, gahaşfana, tarafomi taralesu, enderman ışık kasketi. Ben bir denemiştim ha Enderman ışık kasketini de hiç sevmemiştim. Leş gibi gelmişti. Bak orada bir tane giriş vardı. Ben orayı gördüm bak şu an. Bak burada. Buraya nasıl giriliyor acaba?
Atsukai.
Buradan gir.
Surupat.
Burayı kırıp gidebilirim. Buraya e, gizli bölge var zannettim. Bunları kırıp almak çok istiyorum da evime gidip bizi ölmeye koymak istiyorum şu an. Oha. Arkadaşlar yorumlara yazın bu kapı nasıl açılıyor? Ya Berkay Allah'ını seviyorsan yorum yaz. Yazayım şimdi tek bak kesin. Bari bir tane harf yaz. Bari soru moru sor ya. Allah'ım ya. Ya bir şeyler yazsana. Püh. Feyenoord taht.
Mashorela.
Denge, denge tahtımı hoş. Hoş geldin savaşçı. <laughs> Hulufa. Ha işte bak. Buraya sok, yani işte buraya girmemiz gereken bölge burası. Acaba burası nasıl açılıyor? Sonra üstü çıkacağız. Ha ha.
Hayır sen değil. İkimiz de aynı oynuyoruz dersleri ya. Böyle tamam mı? İkimiz de aynı oynuyoruz tamam. Çünkü yoksa kavga çıkıyor. Sonra herkes ölüyor küsüyor biriyle. Sevmiyorum işte, bizim arkadaşlarımız öyle olsun istemiyorum. Yani Canberk'e elli kere küsüp barışmışımdır şu an. Evet zaten herhalde ben beş yüz milyon kere küsmüşümdür çünkü o bana çok küfür etti. Çok küfürbaz. Yani bir tane küfür ettiğini duyayım bir kişinin bu dünyada. O kişiyi atarım ya da arkadaş olmam. Çık git derim yayından. Arazi ol derim. Yani. Sen de böyle ol bence. Sen çok mu küfür etmeye çalışıyorsun, dersten kaçmaya mı? Ben dersime girmeyi. Ay atlamam lazım işte bak. Hadi bu sefer bu sefer. İlk başta ben şu Yaver Tepesi'nin müziğine gıcık oluyordum ya. Çok gıcık bir müziği var bence Yaver Tepesi'nin şu an. Buraya hiçbir türden giremiyoruz bak. Buraya girelim, açalım. Sulpa demesen de. Bak buranın üstünden nereye gidilebiliyor? Belki buranın üstüne gelelim, buraya gidelim. O zaman gidelim buraya gidip buraya atlayalım. Altta, altta bir bölge var. Böyle giriliyor. Buradan buraya. Kapıların hepsi neden kilitli? Hayır. Tabii ki de evet oğlum. Evet. Orada. Ve sana derim bu arada Berkay soruna. Niye cevap yazmıyorsun? Aa, Burayı açıp kırmak istiyorum şu an ya. Çünkü buraya girmem gerekiyor. Ben burayı... Kim tıkladı kapıya? Peki açıyorum. Videodaydım ya. Boş çal. Ha, yoksa bunlar kapı tıklatanlar. Alo, bir kişi yorum yazabilir mi? Aynen, bir tane tok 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 sesini duydum. Açtım. Bak hırsız heykeli ben çok seviyorum ya. Bak şurası açılsın var ya, ben bu paranı orayı soyacağım. Yemin ederim soyacağım. Ha, sen ne ağlıyorsun orada? Çıkma. Din oh no. Din oh no. Oh no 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 no.
Topaki.
Lütfen çıkma. Allah'ını seviyorsan çıkma.
Topaki.
Bye bye bye. Allah'ını seviyorsan çıkma. Bari son yorum yaz ya. <laughs> Ve çıktı. Aha, gizli bölme. Değilmiş, gizli bölme zannettim. Bak bu elime ışık giriyor şu an. Şimdi ışık var burada. Elimde bir tane ışık var. Yani yeşil ışık. Ve arkamda da aydınlık lens var. Yani aşırı aydınlığım. Bu da eklentisi var elimdeki de. <laughs> Yayında da çekmişim. Mama mı? İyi. Mama.
Maşorela.
Çok seviyorum bunu ya. Ne biliyor musun yani bu özelliği, yayını görme özelliği. Fakat oyunu göremiyorum. O sıkıntı. Ah, kapıyı açmak istiyorum. Bir kişi yoruma bir şey yazsın oğlum ya. Kim ya? Bunun sorun nerede? Nasıl açılıyor burası, yoksa hiç mi açılmıyor?
Tobaki. Tobaki. Ağlayıp durma. Ne yapacaksın? Işığın kralı petime mi kıskandı yoksa? Yo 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 Tatarya, Macarya, Tataristan, Macaristan, Tataristan. <laughs> Tamam tamam. Işık kralı stili. Al bunu da, bunu da al. Ya. <laughs> Yendim seni, yendim seni, yendim seni, yendim seni. Yanıma gezegen darbesi almayı unuttular. Fermanını kullanayım atayım. Aa tamam, belki dur gelsin var. <laughs> Bak elimdeki ne elimdeki? Lollipop kazma oğlum, lollipop lollipop. Herkesten gizliyordum yani. Bir de lollipop kazma. Yo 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 yo. Adam ışık kralı petimi çok istiyor, ağlıyor. Asla vermem. <laughs> Bende mor yok. Fazla yok. Bir tane var sadece. Tamam, sana da keseriz oğlum ışıklarını. Surutma. Hiç açıldığını ben bilmiyorum. Nasıl açıldığını. Bak bence Farren öyle bir şeyler saklıyor. Gerçekten yani bakın. Baksanıza yani. Bak her taraf kilitli, bak bölgeler kilitli. Şu bak burayı açmamız lazım. Ama ben buranın nasıl açıldığını bilmiyorum işte. O çok sıkıntı. Ne yapacağız abi bu şu görevi ya? Tamam ben ayarlıyorum ana beni. Evet arkadaşlar, ben size çıkarttık.